Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte küçük enişteyi vuruyoruz. Yuppi. Dum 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 dum. Küçük enişte neredesin? Küçük enişte. Küçük enişte yok. Bulalım mı? Hadi bakalım. Küçük enişte. Lan velet neredesin? Aa, burada mı? Yok. Ya küçük enişte neredesin? Granny burada baga soktuk arkadaşlar. Pam pam. Da küçük enişte yok. Bak küçük enişte. Dur. Dur küçük enişte. Arkadaşlar durun. Durun. Neredesin küçük enişte? Küçük enişte gelme. Yeah. <laughs> Aldım aldım aldım. Bak bak bak.